Türkmenistan Devlet Başkanı Mir TV ve radyo yayınına röportaj verdi. Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, bu yıl görkemli bir şekilde kutlanacak Türkmenistan'ın şanlı bağımsızlığının 30. Yıldönümü münasebetiyle Mir Devletlerarası TV ve Radyo Yayıncılık Şirketi Başkanı Radik Batırşin'e röportaj verdi. Röportaj, pazartesi günü Mir Televizyon kanalında yayınlandı. Türkmenistan lideri röportajında Türkmenistan'ın bağımsızlığını kazandığı günden itibaren elde ettiği başarılardan bahsetti ve bağımsızlık yıllarında Türkmenistan milli ekonomisinin gelişmesine ve küresel ekonomiye entegrasyonuna yönelik programların uygulandığını ifade etti.
Türkmenistan Devlet Başkanı, bağımsızlık yıllarında gayri safi yurt içi hasılanın, GSYİH, 8,4 kat arttığını ve Türkmenistan ekonomisine yapılan toplam yatırımın 209 milyar ABD dolarına yaklaştığını kaydetti.
Bu miktarın %66,6'sı, başka bir deyişle yaklaşık 140 milyar ABD doları üretim sektörüne yönlendirildi. Şu anda akaryakıt ve enerji kompleksi hariç, özel sektörün Türkmenistan GSYİH'sindeki payı %70'e ulaştı. Türkmenistan lideri, Türkmenistan'ın çevre politikası hakkında da konuştu. Ekoloji ve çevrenin korunması, yeşil ekonominin geliştirilmesi devlet politikasının öncelikli alanlarında önemli bir yere sahiptir. Türkmenistan Devlet Başkanı, ülkemizde havanın olumsuz etkilerinin azaltılmasına yönelik ağaç ormanlarının oluşturulması ve arazi kullanımının iyileştirilmesi için adaptasyon önlemleri aktif olarak uygulanmakta ve milyonlarca ağaç fidanı dikilmektedir. Son 20 yılda ülkemizde 90 milyondan fazla ağaç fidanı dikildi. Bu yılda ülkemizde 30 milyondan fazla ağaç fidan dikilecek diye belirtti. Ayrıca, Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ve Radik Batırşin, Türkmenistan'ın tarafsızlığı ve tarafsızlığın Orta Asya ve komşu bölgelerde yaşanan durumların gidişatı ve yönü üzerindeki etkisiyle ilgili konuştular. Türkmenistan lideri, ekonomik yönün tarafsız Türkmenistan'ın bu olumlu etkisinin önemli bir konusu olduğunu vurguladı. Röportajın sonunda Mir Devletlerarası TV ve Radyo Yayıncılık Şirketi Başkanı Radik Batırşin, verdiği röportaj ve yakın işbirliğinden ötürü Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'a teşekkür etti.